Bir zamanlar uzak diyarlarda küçük bir köyde yaşayan Mavi adında sevimli bir kurbağa vardı. Mavi diğer kurbağalar gibi değildi. Gözleri diğerlerine göre biraz daha büyüktü ve maviydi. Diğer hayvanlar onun yanından geçerken Mavi'ye dikkatli bir şekilde bakar, aralarında fısıldayarak gülüşürlerdi. Mavi kendisiyle dalga geçildiğini hissederek üzülür ve kimsenin yanına gitmek istemezdi. Bu yüzden iyice içine kapanmıştı. Her gün beni küçümseyen o bakışlarla karşılaşmaktansa yalnız yaşarım daha iyi diye düşünmeye başlamıştı. Ama yalnız olmak da kalbini üzüntüyle dolduruyordu. Ne zaman aynaya baksa gözlerini inceliyor. Gözlerim diğerlerininki gibi olsaydı bana bakınca fısıldayıp gülmezlerdi diye düşünüyor ve içten içe acı çekiyordu. Kendini farklı ve kabul edilmeye layık olmayan bir kurbağa olarak görüyordu. Ancak bir gün minik kurbağa Mavi farklı bir olay yaşadı ve işte o zaman düşünceleri değişti. Mavi ormanda dolaşırken uzaklardan hüzünlü bir ağlayış sesi duydu. Merakla sesin geldiği kaynağa doğru ilerledi. Bir ağacın altında ağlayan pembe tüylü bir tavşan yavrusu buldu. Daha önce hiç pembe tavşan görmemiştim. Ne kadar güzel ve sevimli. Böyle güzel bir tavşanın ne derdi olabilir ki? Dedi kendi kendine. Tavşan yavrusuna yaklaşıp ona gülümseyerek baktı ve "Merhaba, benim adım Mavi. Seni üzen bir şey mi var? Sana yardım edebilir miyim?" diye sordu. Tavşan yavrusu gözlerini Mavi'ye dikti ve titrek bir sesle konuştu. Diğer tavşanlar benim tüyümün rengiyle alay ediyorlar. Onlara göre ben farklıyım. Bununla dalga geçiyorlar. Keşke tüylerim pembe olmasaydı, dedi. Yavru tavşanın bu sözleri ve yaşlarla dolu gözleri Mavi'nin kendi içindeki acıyı hatırlamasına neden oldu. Minik kurbağa Mavi, tavşan yavrusunun duygularını derinden anladığını fark ettiğinde bir gerçeği de fark etti. Az önce kendisi de tavşan yavrusunu farklı görmüştü. Ama alay etmek yerine hayranlıkla bakıp gülümsemişti. Belki tüm bu bakışlar alay etmek için değildi. Ya da alay edenler varsa ne olmuş yani? Bu tavşanın güzelliğini değiştirmezdi ki. Mavi'nin aklından bu düşünceler hızla geçti. Sonra tavşana, "Tüylerin o kadar güzel ki uzaktan seni görünce hayran kaldım. Diğerlerinin sana karşı alaycı davranışı onların hatası. Sen bu farklılığınla özel ve güzelsin," dedi.
Bu sözleri o gün aslında ilk kez kendisine de söylüyordu. Kocaman mavi gözlerinin kendisini özel kıldığını ve başkalarından farklı olmanın aslında kötü bir şey olmadığını tavşanın hikayesiyle anlamıştı. Kısa bir sessizlikten sonra Mavi kendine olan inancını güçlendirdi. İçindeki bu güçle tavşan yavrusuna sarıldı ve sakin bir sesle konuştu. Senin tüylerinin rengi seni sen yapan özelliklerinden biri. Bu senin kim olduğunu ve ne kadar özel olduğunu gösteriyor. Farklılıkların içindeki güzelliği anlamayanlar olabilir ya da bu farklılığın birilerine hayranlık uyandırabilir. Başkalarının ne düşüneceğine biz karar veremeyiz ama kendimizin değerli olduğunu bilmemiz ve kendimizi sevmemiz çok önemli, dedi. Yavru tavşan mavi gözlü Zıp Zıp'ın sözleriyle biraz rahatlamıştı. Sonraki günlerde de Mavi'nin sözlerini aklından çıkarmadı. Kendini daha iyi hissediyor, başkalarının kendisini üzmesine izin vermiyordu. Çünkü kendini özel kılan farklılıklarını sevmeyi, kötü düşünceli arkadaşlarından etkilenmemeyi öğrenmişti. Mavi ile de çok iyi arkadaş olmuştu. Kendi arkadaşlarıyla da Mavi ile de güzel zamanlar geçiriyordu. Mavi kendine olan inancını güçlendirdikçe çevresindeki kurbağalar da ona saygı duymaya başlamıştı. Kendini, kendi değerini başkalarının davranışlarında değil, kendi içinde aramak en doğru olanıydı. Doğru olanı yaptığı için kendini sevmeyi, kendisine değer vermeyi öğrendiği için mutluydu. Bunun yanında başkalarının duygularını da önemseyip onlara göre davranmanın ne kadar önemli olduğunu öğrenmişti.